Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet. Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hep e, ilk defa e, e, Ömer'le beraber video çekeceğim.
Bu arkadaşı bunu tanıyın. Bu Ahmet.
Heyecanlıyım.
Ahmet.
Efendim.
Ahmet yani senin ismin. Hadi bak. Hadi. O, baş, başlıyoruz oyuna. Oyun değil de.
Tamam, başlayalım.
Bugün Akinator'u kendimiz sorgulayacağız.
Seni sorgulayabiliriz Ömer. Sen YouTuber'sın çünkü.
Tamam. Tamam. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin estetik operasyon geçirdi mi? Hayır. Karakterin e- e- eli, elinin üzerinde üzerinde dövme var mı? Hayır. Karakterin banyo banyo sahnesi var mı? Ne alaka? Hayır. Karakterin altın YouTube plaketi var mı? Var mı Furkan?
Bilmiyorum valla. Senin yok.
Yok. Yok. Hayır. Karakterin bıyıkları var mı? Yok. Hayır. Senin YouTube kanalın bildi.
Adı ne?
Adını bilemez. O kadar. Arkadaşlar tekrardan geldik. Bu sefer de Ahmet'i sor- sorgulayacağız. Ahmet!
Ben, ben YouTuber değilim ki Ömer.
Düşme ha! Seni gidebilir. Neyse. Hadi bakalım. Karakterin bir kadın mı?
Tamam.
Hayır. Karakterin Türk mü?
Ömer, ben söyleyeyim. Senin bilmediğin şeyleri ben sana söylerim.
Tamam. Karakterin sen Türk müsün?
Türk'üm.
Evet. Karakterin YouTuber mı? Sen YouTuber mısın?
Değilim.
Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır.
Hayır.
Benden küçük. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Bir ara. Evet arkadaşlar, tuvalete gidip geldim. Çok sıkıştım. Özür dilerim. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır.
Ama kuzeniz. Karakterin sana aşık mı? Değil.
Ne alakalar?
Hayır. Hayır. Karakterin senin bir akraban mı? Evet.
Evet.
Kuzeniz. Karakterin senin kuzeni Ruzenin mi? Yok, karakterin senin kuzenin mi? Evet. Bildi. Karakterin okula gitmekte mi? Evet. Karakterin baklava sever mi? Sever misin baklava?
Severim.
<laughs> Evet. Karakterin çikol- çikolatalı süt, süt seviyor mu? Ben severim. Sen?
Seviyorum.
İkimiz de seviyoruz.
Severim.
Karakterin şekerleme yemeği sever mi? Çok çok sever.
Çok severim.
Karakterin favori rengi pembe mi? Hayır. Pembe misin?
Evet. Hayır.
Karakterin dört işlem biliyor mu? Ha bi- biliyor.
Biliyorum.
Benden küçük ama biliyor. Benden daha zeki. Evet.
<laughs>
Evet. Karakterinin kendi markası var mı? Yok. Hayır. Karakterin on dokuz yüzyılda yaş- yaşadı mı? Hayır.
Yok.
Benden küçük diyoruz. Karakterin müzik okuluna gitti mi? Hayır. Gitti mi?
Hayır gitme. Gittim.
Nasıl ya?
Gittim.
Müzik okuluna. Evet.
Gittim bir ara gittim.
Karakterinin yara izi var mı? Var mı?
Ne?
Ka- <laughs> Karakterinin yara izi var mı? Ya, yara, yara izi var.
Var var var.
Evet.
Var.
Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin pi, pi, pi- piyano ça- çalabiliyor mu?
Evet.
Karakterin.
Biliyorum. Sana biliyorum.
Piyano. Piyano. Çalabiliyor musun piyano? Evet. Çalabiliyor musun?
Biliyorum.
Kuzenin. Bu kim lan? Tövbe estağfurullah. Kuzenin. Bildi. Kuzenin. Biz kuzen miyiz?
Ya kuzeniz de bu ne? Bu kim ya?
Kim ya? Aa. Şimdi kim kimi sorsak bize bir de bizim e, bir tane daha kuzenimiz var.
<laughs>
Ben bir daha bir de bizim bir tane daha kuzenimiz var. Kız. Lejla. Çok yani,
Evet. O kuzen değil. Ablamız. Ablamız.
bizden büyük ama bizden neyse yine. Evet arkadaşlar, şimdi
Çay oynayalım. Akıllı çay.
Lejla'yı sorguluyoruz.
Karakterin bir kadın mı? Evet. Ama kız kadın. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. K- karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır. Karakterin senin akraban mı? Evet. Karakterin senin kuzenin mi? Evet. K- Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. K- karakterin çizimi yapıyor mu? Evet. Karakterin pa- parfümleri sever mi? Sever mi lan?
Sever.
Bilmiyorum. Belki sevmiyor. Karakterin bebek mi? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin çilekli süt seviyor mu? Bilmiyorum. Hadi.
Seviyor.
B- bilmiyoruz ya. Belki belki sevmiyor. Karakterin seks ile bağlantısı var. Seks kim am? Neyse. Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Abi bilmiyorum ha. Bilmiyorum dedim. Karakterin hayır. Karakterine aşık mısın? Herhalde. Karakterin sana aşık mı? Hayır. Karakterin sana aşık. Ka- karakterin sana mı aşık? Hayır. Hayır. Karakterin resim çiziyor mu? Evet dedik ya.
Evet.
Karakterin hiç yaralandı mı? Çok. Evet. Karakterin on yedi yaşında mı?
Evet.
Hayır. Karakterinin varlıklı biriyle mi evlendi? Evlenmedi. Hayır. Var.
<laughs>
Karakterin on sekiz yaşında mı? Hayır.
Evet.
Karakterin Muğla'da mı yaşıyor? Hayır. Hadi. İnternet çekmiyor. Bekle.